Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz yeni hesap açtım. İsim Kolar altı yüz yirmi sekiz, Tomar yedi yüz elli üçün kardeşi. Hakikaten de şanslıymış arkadaşlar. Görüyorsunuz Nani, Sprout ve Sprout'un yeni aksesuarı. Ve de Nita'nın. Evet, bugün bugün Nita'nın, Sprout'un ve de Amber'a yeni yıldız gücü geldi.
No, seriously, get it checked.
Özel gün gibi bugün. O yüzden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bu da benim abim. Hileci yedi yüz yetmiş yedi ismi bence hakikaten şanslı. Çünkü abime ye-, mega kutudan yedi yazdı arkadaşlar. Pam, Pam ile Jackie çıktı. Pam, Jackie. Biz Nani ile oynayalım. Ama bana Nani, Nani ile Sprout çıktı diye arkadaşlar artık bir şey çıkmıyor. Ve de arkadan sesler geliyorsa şaşırmayın. <laughs> Televizyondan geliyor. Televizyonda da kapamam, kapatamam, özel bir film var. Ne haber Primo? Ule Primo beni yenemez. O çünkü bir Don. Don Pri-, Don. El Don. El Don. El Don. Arkadaşlar ama bugün iki sebeple özel gün. Bir, Brawl Stars. İki, şu an annem hastanede arkadaşlar. Onun için duaları ede-, edebilir misiniz lütfen? Hastanede ya yatırdılar herhalde, test yaptırıyor arkadaşlar. Pozitif çıkarsa ben ben bittim arkadaşlar. Annemin testi pozitif çıkarsa bittim, negatif çıkarsa iyiyim. Negatifse kapmamıştır. Hala gelmedi arkadaşlar. Gelmedi nedense. Hı? Anlamadım. Büyük kutu gelecek de beraber oynarsak geliyor. Savaşıyor musun ya?
This one's on the house.
Gerçekten hala onu.
I'm ready to serve.
New customers. I see him. Let's go get him.
Let's do this.
Time to take care of the weeds.
Let's go. Bling bling.
Let's go get him.
Rosa is my name, botany's my game.
Wham bam, here comes Pam! Let's go get him.
Kaan küçük.
My tools ain't for fools.
Hı hı.
Let's go!
Huriyen, bıldırcınım Seni. Seni bir elime geçirirsem. Çıtır çıtır yiyeceğim.
Let's do this.
Hey, garson çekeceğim.
Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.